Merhaba arkadaşlar, ben King Titan. Bugün Clashroyale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Bol şanslı değil de bol şans diyelim. Hemen Goblin, dev Goblin atalım. Bu şekilde. İksir golem attı. O zaman iyi. İyi. Goblin kafesi. Hemen şöyle bir Dart Goblin. Hemen şöyle tomruk. Şöyle bir ok atalım hemen. Bombacı atalım hemen. Goblin yıkıcı güzel olur. Hemen Goblin yıkıcı orayı yaksın hemen. Güzel hasar verdi. Yani. Hemen şöyle Dart Goblin atalım. Bekle bekle. Bekle. Goblin kafesi. Goblin yıkıcı at. Hemen. Sıkıntı yok. Çevireceğiz maçı. Hemen dev Goblin. Şöyle bir tane tomruk güzel gider diye düşünüyorum. Oraya aldık biz. İyi oldu. Hemen bir Dart Goblin. O ejderi alsın oradan. Hemen Goblinler hızlıdan. Tamam, ezin. Kolaydı. Bir sonraki maça geçelim hemen. Hemen geldik arkadaşlar bir sonraki maç. Hemen direkt bir 10 iksirimiz olsun. Goblin kafesi atalım şuraya. Tamam. İksiri biriktirelim. Oraya mini pekka attı. Şöyle Goblin yıkıcı at üstüne. Dur şöyle at ilk önce. Orayı şöyle hemen alsın bir şekilde. Tomruk at hemen. Tamam, oraya aldık, iyi. Güzel savunduk. Bir tane hasar verdi, güzel. Şu an hasar da öndeyiz. Biraz bekleyelim. İksirimiz de olsun. Hadi. Saldırı yapalım hadi. Hemen şuradan Goblin kafesi. Oraya onu attın. O zaman arkaya bir tane şövalye.
Şu ikisini direkt yapacağım. Hemen şöyle bir goblinler. Goblin kahvesi. Artık kesersin oraya diyorum. Şövalye. Hasar döndeyiz. Güzel. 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 Şu an iksir yok diye düşünüyorum. Hemen şuradan goblin, dev goblin at. 2 2x'e gittik. Hemen şöyle goblin, dart goblin at. Hemen hızlı şekilde. Hemen şöyle. Goblin yıkıcı at. Tomruk. Goblinler. Hadi bakalım hemen. Dart goblin. Gene de güzel hasar verdik. Hemen şöyle goblin kahvesi. Oklar. Goblinler. Hemen bir tane şövalye. Dart goblin. Hemen şöyle bir tane dev goblin at. Bu şekilde. Bekle goblinler. Goblin kahvesi. Güzel. Şuraya oklar at. Hadi amına koyayım. Öl, öl yavşak. Helal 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 aldık. Helal. Helal. Güzel oldu. Bir sonraki maça geç. Hızlı şekilde. Hemen geldik. Bir sonraki maç. 10 iksiri bekleyelim. Güzel. Goblin kahvesi at. Dart Goblin. Şöyle dev Goblin at. Kısa. Amına koy. Lan. Neyse arkadaşlar, video kaldığımız yerden devam edelim. Ne yapmış adam? Bu maçta gitti sanırım. Aynen, sal ya bu maç. Goblin yıkıcı at. Hemen bir tane şövalye.
Güzel oldu. Oklar at. İyi. Kuleyi aldık. Güzel oldu bu. Şöyle onun goblinlerini tutalım bir. Tomruk. Goblin kafesi, şövalye. Hemen. Önüne tane dev goblin at. Goblinler. Goblin yıkıcı aldık. Güzel oldu. Rahat win. İkinci kuleyi de vermedik. Güzel oldu yani. Nice. Bir sonraki maç gidelim hemen bu şekilde. Arkadaşlar kutu açtım. Maalesef siz göremediniz ama kartlar kitabı diye bir şey çıktı. Buradan. Şundan aç. İlk defa görüyorum. Bu ne lan? Kartlar kitabı. Dur bakalım bir. Ne bu? Kartlar kitabı herhangi büyük bir kart ürünün bir seviye yükseltmesi için gereken tüm kartları anında ekler. Güzel lan. Bunu neye ekleriz? Neye ekleyelim? Dur. Şöyle efsane bir şey falan ekleyelim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki maça geçelim hemen. Bu şekilde. Son maç. Bakalım. Bekleyelim biraz. Arkadan şövalye çıkarız. Oradan onu attı. Dart Goblin olsa da güzel olurdu. 4x'e gitti şu an.